Uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah.
Ses prova 1 2 3 4, deneme 1 2 3 4. Değerli hemşehrilerimiz, festival
Taşköprülü çiftçilerimize, ilimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ya Allah, bismillah. Kastamonumuzun bereketli topraklarının bizlere armağanı olan dünyaca ünlü Taşköprü sarımsağı sadece eşsiz lezzetiyle değil, şehrimizin tanıtımına sağladığı katkıyla da çok büyük bir değerdir. Bu değer yüzyıllardır bu topraklarda alın teriyle, sabırla, sevgiyle üretilmiş, günümüzde artık uluslararası bir marka haline gelmiştir. Bu festival sadece sarımsağımızı değil, Taşköprümüzün ve Kastamonumuzun kültürünü, tarihini, geleneklerini ve misafirperverliğini de dünyaya tanıtma imkanı sunmaktadır. Yurt içinden ve yurt dışından gelen misafirlerimizle birlikte kültürümüzü paylaşacak, inşallah dostluk köprüleri kuracağız.
Bizim festivalimiz kendine özgü taşıdığı özelliklerle Türkiye'de düzenlenen festivallerin başında gelmektedir. Hoşgörüyü, sevgi ve saygıyı öncü kılmak amacıyla gerçekleştirilen festivaller fedakarlık ve özveri istemektedir. Bu nedenle 35 yıldır bu festivalin düzenlenmesinde aktif rol oynayan belediye başkanları ve ilçe kaymakamlarına huzurunuzda saygı ve şükranlarımı arz etmek istiyorum. Bu nedenle Taşköprü Belediyesi tarafından 35 yıldır adına ülkemize tek olan Sarımsak Festivali düzenlenmektedir. Bizim ilçemiz tarım ve hayvancılık konusunda da son derece uygun arazi ve bitki örtüsüne sahip bulunmaktadır.
İlçemize kazandırılan barajların sulama kanallarının tamamlandığında tamamı tarıma elverişli alan 39 bin hektar olacaktır. Halen geçimini tarımdan sağlayan aile sayımız ise 606.500 kadardır. Bilimsel açıdan her türlü değeri ispatlanmış olan ve adına festivaller düzenlediğimiz beyaz altın sarımsağımız dünyada hak ettiği durumdadır ve ayrıca her medeniyet tarafından da bilinmektedir.
Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tego kocham, tego lubię, tego pocałuję. A